Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 94. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte yine decorator function'lara devam edeceğiz ve iki örnek daha vereceğiz. Böylelikle decorator function'ları daha iyi anlamaya çalışacağız. Şimdi ben burada kimlik doğrulama ile ilgili küçük bir örnek vereceğim. Burada amacım ne olacak? Bir function'a parametre gönderirsek onu nasıl çalıştıracağız, onu bir görelim. Hızlı bir şekilde ben decorator function'a yönlendireceğim bir function'ı oluşturayım. O decorator function'a da bir isim verelim. Mesela kimlik doğrulama diyelim. Tabii İngilizce yazalım. Şimdi dostlar, authentication adında bir tane kimlik doğrulama ismini verdiğim bir tane decorator function'a yönlendireceğim bunu. Bunu at işaretinden anlıyorduk. Hemen function'ımı yazdım. Bakın, şu function'ı oraya yönlendireceğim. Şimdi view underscore account, hesabı gör adında bir function oluşturdum ve içerisine bir parametre gönderdim. Bakın, bu derste size parametre göndermeyi de göstermek istiyorum. Bak, parametreyi gönderdim. Print ile dedim ki hoş geldin. İşte kim mesela Fehmi UYAR. Şimdi burada bir doğrulama işlemi yapacağız. Bakın, şurada auth değeri true olan geçecek, diğeri geçemeyecek. Bakın, burada doğrulama, kimlik doğrulama false dedim. Yukarısı true, aşağısı false. True olanı yazdıracak, diğerini yazdırmayacak. Bakın, iki adet kullandım aynı function'dan. Aynı function'ı kullandım fakat parametreleri gördüğünüz gibi farklı ve içerisinde birindeki kimlik doğrulamayı doğru kabul ederken diğerinde false, geçersiz, pasif olarak kabul ettim. O halde şurada authentication adındaki şu kimlik doğrulama adını verdiğim decorator function'ını yazmaya başlayayım. Şimdi dostlar, şurada decorator function'ımızı oluşturduk ve ismine authentication dedim. Kimlik doğrulama. Sonra wrapper içerisinde bir ambalaj function daha oluşturdum. İç function ve şuradan user'ı çekeceğim. Çünkü şuradan user'ı aldım. Bakın, şuradan user'ı aldım. Hiç buradaki çoklu argümanlara girmeye gerek yok. Ve geldim. Bir koşul oluşturdum. Bakın, size geçen ders ne dedim? İlla ki print yazmak zorunda değiliz. Bazen koşullarımız olacak, bazen döngülerimiz olacak. Yani tek bir satır yazmayacağız aslında. Buradaki decorator function'ın gücünü görmeniz için aslında belki de 20-30 satırlık bir işlem yapıldıktan sonra anlayacaksınız. Bakın, iki adet metodumu burada çağırdığımda, iki adet farklı parametre girdiğimde ikisini tek bir function'da işlemden geçirecek ve sonucu bana döndürecek. Şimdi diyorum ki if değilse not, not operatörünü kullandığıma dikkat edin. Bakın, şurada iki tane dictionary veri türünü oluşturdum, değil mi? Dictionary'lerde get metodu vardı hatırlarsanız. Bazı arkadaşlar bu metotlar ne işimize yarayacak deyip herhangi bir örnek uygulama istiyorlardı. Bakın, uygulama. Bakın, user'ı buradan çektim. Şöyle user'ı aldım. Yani buradaki dictionary veri türünü şuradan user ile aldım. Dedim ki auth değeri burada true ise dostlar ne yapacak? Şurada not değeri onu false yapacak. Not değeri false. Yani true'nun değili. Not değiliydi, değil mi? Burası true döndü ilk. Bakın, user one true dönecek. True'nun not'ı nedir? True'nun not'ı false'tur. O zaman if false'u sevmez ve çalışmayacak ve return ile şu function'ı döndürecek. Yani şurayı döndürecek ve user'ın name'ini yazdıracak. Fehmi UYAR yazacak. Merhaba Fehmi UYAR yazacak.
Fakat diyelim ki bakın şurası false. O zaman kimlik doğrulanmadığını anlatmak için false. False'un tersi nedir? Not alıyoruz ya. False'un tersi de true'dur. If true'yu sever. True'yu görünce çalışacak ve gelecek, diyecek ki authorization failed. Yetkilendirme başarısız diyecek dostlar. Yani çünkü buna bir yetki vermedik. False, bu pasif. O halde return ile şu if'ten çıkacak ve şuradaki function çalışmayacak. Bu if'in içerisine girdikten sonra şu çalışmayacak. Return ile çıkacak. Bakalım öyle mi olacak? İlki için welcome Fehmi Uyar derken diğeri için authorization failed. Yetkilendirme başarısız uyarısı verdi dostlar. Peki tam tersi olsaydı, şuraya false, şuraya true deseydim, o zaman şurasını dönecekti. Authorization failed, yetkilendirme başarısız. Diğeri için welcome Murat Baştu. Güzel. Demek ki çalışıyor. Ne yaptık? Tekrardan bir söyleyelim. Bakın, iki adet dictionary veri türümüz var. Bunları gönderdik buradaki metoda. Buradaki metottan şuradaki authentication decorator function'ına gönderdik ve orada kontrol ettik. Dedik ki false ise false'un değili true olacağı için bana söyle ki yetkilendirme başarısız. Değilse, eğer true'ysa şurası true olarak dönecek. Bak, şuraya true yazacak. True'nun tersini alacak. Not dediği için false diyecek. If false'u sevmeyeceği için şuradaki if'i görmezden gelip şuradaki return'e gelecek. Oradan da function'ı gönderecek. Function neyi alıyor? Bakın, dictionary veri türümdeki name anahtarını alıyor. Name anahtarını alıyor ve ekrana basıyor. Bu şekilde de parametreyi alıp kullanabiliriz. Şimdi bu derste asıl amacım bu değildi. Şimdi asıl amacım ne? Onu göstereceğim. Bu derste size aslında decorator'ın niçin kullanılması gerektiğiyle ilgili güzel bir örnek vermiş olacağım. Şimdi timer decorator adında bir tane decorator oluşturalım. Şimdi dostlar, ne yaptık bir görelim tekrardan. Bakın, 3 adet function oluşturdum. Yavaş function ismini verdim buna. Şuna hızlı function ismini verdim. Fast function. Şuna da daha hızlı function anlamına gelen faster function ismini verdim. Tabi burada underscore'larımı da attım. Güzel. 2 adet function'ıma n parametresini gönderdim. Yani şöyle bakın, 1 milyon sayısıyla 100 bini gönderdim buradan. Üçünü de çağırdım. Buraya hiçbir şey göndermedim. Bakın, şurada herhangi bir şekilde parametre almayacağını da görün. Burada ne dedim? Bakın, faster function is completed. Daha hızlı olan function tamamlandı şeklinde bir yazı yazsın. Ben bunu istiyorum. Üçünü de şöyle timer decorator dediğim bir tane decorator function'ına göndereceğim. Peki amacım ne? Amacım şu dostlar. Bu function kaç saniyede çalıştı? Bu function kaç saniyede çalıştı ve bu function kaç saniyede çalıştı? İşlemci kaç saniyede bunları çalıştırıp bana döndürdü? Bakın, gördüğünüz gibi Üçünün de veya 100 tane function'ım varsa ve 100 tane function'ımın da her biri kaç saniyede çalıştığını merak ediyorsam gelip de dostlar, burada her birine ayrı ayrı bu function'ları da kontrol etmek yerine tek bir function üzerinden ben bu işi yapsam daha mantıklı olmaz mı? Şöyle düşünün. Bakın, 100 tane function'ım var. Şöyle temsili göstereyim. İşte function 1, function 2, function 3, function 4 vesaire diye gitsin. Tamam mı? Şöyle gitsin. Her birinde ben kaç saniyede tamamlandığını bilmek istiyorum. O yüzden her birinin kaç saniyede tamamlandığını söyleyen kodlar yazmak yerine, bakın, aynı kodları hem bunda hem bunda hem bunda hem bunda 100 tanesinde yazmak yerine ben sadece tek bir decorator function'da yazarsam ve bu function'ların hepsini o function'ın içerisine gönderip kaç saniye çalıştığını kontrol edip geri dönersem daha iyi olmaz mı? Yani anlayacağınız 100 tane function her biri 4 satır alırsa 400 satır kod ekstradan yazmam gerekirdi. Halbuki burada tek bir kez yazmam benim için yeterli olacak. Bakın, decorator function'ın varoluş mantığını size söylüyorum. Niçin var? Bana söylüyor ki kardeşim, hepsinde, bu function'ların hepsinde aynı kodu yazacaksan ne gerek var? Yani bu kodu yazmanda hiçbir mantık yok. O zaman gönder, ben tek bir function'da o işleri halledeyim. Yani function'ın function'ı aslında. Çünkü kümeleme yapıyoruz ya, kodları sadece bir kümede topluyoruz ama o kümelerde de aynı kodlar varsa gerek yok. Onu da tekrar kümeliyorum yani. Decorator function'ın mantığı bu. Umarım ne dediğimi anlıyorsunuzdur. Şimdi şöyle bunları bir kaldıralım. Şurayı bir kaldıralım. Şimdi o zaman timer decorator dediğim decorator function'ımı yazıyorum dışarıya şu şekilde. Şuradan function'larımı şu parametreyle alacağım. Yani buradaki slow function, fast function ve faster function'ı şuradaki func adındaki parametre ile alacağım. Güzel. Onu aldım. Wrapper iç function'ım olacak. Biliyorsunuz decorator function'larımda iç function'ım olması gerekiyordu. Hemen geliyorum ve diyorum ki size datetime modülünü göstermiştim hatırlıyorsanız. Benim 1970'ten şu ana kadar olan süreyi şu şekilde saniye cinsinden bana verecekti. Toplam saniyesi. 1901 Ocak 1970'ten şu ana kadar. O halde onu başlangıç saniyesi olarak, yani başlangıç zamanı olarak alabilirim. O halde ben gelip şöyle import time modülünü alabilirim, değil mi? Time modülünü size göstermiştim. Date time, time ve date. Güzel. Artık o modülü aldım ve saniyeyi şu şekilde hesaplayacağım. Sonra yapacağım şey dostlar, result ile şöyle result diyeyim. Bir tane result'ın içerisine atayım. Bir variable'ın içerisine atayım bu function'ı ve böylelikle function'ı çalıştırmış olayım. Bakın, şuradaki function'ı çalıştırıyorum. Buradaki function neydi aslında? Aslında slow function, fast function ve faster function dediğimiz function'lar. Şurada çalışmaya başlayacak. Ama sen çalışmadan önce, bu function'ın çalışmadan önce böyle hangi saniyede başladığını bilmek istiyorum. Yani ne zaman başladığını bilmek istiyorum. Sonra bu function çalışıp bittikten sonra bir de Tekrardan süreyi alacağım. Zamanı alacağım. Şöyle düşünün. Mesela 1970'ten şu ana kadar 30 saniye geçtiğini düşünün. Yani bu temsili dostlar. Şuraya 30 yazdığını düşünün. Start time'a. End time ne olacak? Diyelim ki bu çalıştı, bitti. 32. Buraya 32 yazacak. Çünkü 2 saniye geçmiş olacak ya burada. Çünkü 1970'ten şu ana kadar. E şu an bu function çalıştı ve 2 saniye geçti diyelim. 32 oldu artık. Yani şu end time ne olacak? 32. E ben 32'den 30'u çıkarırsam 2 saniye. O halde bir function'ın kaç saniye çalıştığını bulmuş olacağım. Neyse, bunu birazdan tekrardan size anlatırım ne yaptığımı. Anlamayanlar için tekrarlayacağım. Sonra hemen print ile ekrana yazma işlemine başlayalım. Şimdi dostlar, ne yaptığımı açıklamaya başlayayım. Bakın. Şimdi bu neyi getiriyordu bana? Timestamp'i getiriyordu dostlar, hatırlarsanız. Ne demek bu? 1970'ten şu ana kadar geçen sürenin saniye cinsinden değeri. Mesela 30 dedim. Ya sallıyorum, elbette çok büyük bir rakam. Sonra burada function'ımı çalıştırdım. Bakın, şurada function'ımı çalıştırdım. Ondan sonra diyorum ki bana tekrar bir süreyi ver. Süre kaç olacak? Mesela 31.5 gibi bir değer dönecek bana toplam. 1970'ten şu ana kadar geçen süre. E ben şu end time'dan 31,5'ten 30'u çıkarırsam, değil mi? Bu function'ın kaç saniye de çalıştığını bulmuş olurum. Yani kaç saniyelik bir süre içerisinde işlemcide çalıştı ve bana sonuç döndü. Onu anlamış olurum. Geçen ders size öğretmiştim, bakın. Şu function'ların ismini almak istiyorum. Bakın, function, buradaki parametre ile alıyordum hatırlıyorsanız. O parametreyi yazdıktan sonra nokta diyorum. Çift underscore name çift underscore. Böylelikle alabiliyorum şuradaki function ismini. Sonra diyorum ki şu kadar saniyede tamamlandı yazacağım ya. İngilizce yazdım. Siz Türkçe yazabilirsiniz. End time'dan start time'ı çıkarıyorum. Böylelikle kaç saniyede tamamlandığını biliyorum. Size string biçimlendirmeyi göstermiştim hatırlıyorsanız geçen derslerde. Ben burada diyorum ki bana virgülden sonra 6 basamak ver. Şuradaki f float. Ondalıklı bir basamak ya. İsteyen 5 tane alır, isteyen 4 tane alır. Mesela 5 tane alırsak ne olacak onu da görelim. Hiç fark etmez. Şimdi çalışma mantığı ne? Geliyoruz, bakın, diyorum ki slow function'ım var. Burada n diye bir parametre var. Sum ile toplama işlemi yapacağım. Diyeceğim ki bakın, sıfırdan range sıfırdan benim girdiğim sayıya kadar. Hangi sayıya girdim? 1 milyon sayısını girdim değil mi? Aşağıda. Birazdan göstereceğim. 1, sıfırdan 1 milyona kadar olan sayıları top. 1 milyon dahil değil. Bakın, dikkat edin. Range ne yapıyordu? İkinci parametreyi mesela sıfırdan 7'ye dediğimiz zaman ne yapıyordu? İkinci parametreye kadar almıyordu. Yani ben buraya 6 dersem 0, 1, 2, 3, 4, 5'i almış oluyordu range. Hatırlarsanız. Hemen göstereyim bakın. Burada 1 milyon değerini girdim. 1 milyonu aldı. Sıfırdan 1 milyona kadar, aslında 999.999 sayısına kadar olan sayıları toplayacak ve total dediğim bir variable atacak ve onu da ekrana Gösterecek. Fakat bunu yapmadan önce, bu işlemi yapmadan önce ben diyorum ki ya bu işlem kaç saniye sürdü? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Veya bakın şurada 100 bin sayısı var. 100 bin sayısı çalışmadan önce burada 100 bine kadar olan sayıları toplayacak. Fast underscore function. Burada 100 bine kadar olan sayıları alacak ama ben 100 bine kadar olan sayıları alırken bir de kaç saniye sürdüğünü merak ediyorum. Bu işlemin kaç saniye sürdüğünü merak ediyorum. Sonra sadece print ile ekrana bir şey yazacağım. Ancak ben yine bunun kaç saniye sürdüğünü merak ediyorum. Gördüğünüz gibi ben sürekli bu functionlarda start time ve end time'ı sürekli almak yerine, değil mi? Sürekli bunları almak yerine tek bir yerde tanımlıyorum ve bana hepsinde ortak olan şeyi versin, kaç saniye sürdüğünü. Bakın gördünüz mü? Ortak komutlarımız var. Şu 3 tane, hemen şöyle göstereyim. Şu, şu ve şu. Şu 3 tane komut hem bunda hem bunda hem bunda kullanılıyor. E bana diyor ki decorator function, ya üçünde de aynı kodları kullanacaksan bu kod ameleliği olur. Sen bir kere tanımla beni, ben üçünü de bu kodları uygularım diyor. Bu kodu uygularım, sonra function'ı çalıştırırım, sonra o kodu bitmesini istediğin kodu yazdırıp print ile ekrana basmak istediğin şeyi de ekrana bastırırım diyor. Anladınız mı? Bu aslında çok güzel bir örnek oldu. Decorator'ın ne işe yaradığına ilgili. Yani niçin kullanacağımız sorusunun çok güzel bir cevabı oldu. Bakalım çalışıyor mu? Evet, 1 milyona kadar olan sayıları topladı. Ve bana dedi ki ben bunu bakın 0.00684'lük bir saniyede tamamladım diyor. Küçük bir zaman aralığında yaptı. Bakın iki tane buradaki virgülden sonra iki basamak 0, ondan sonra 6. Böyle bir saniyede. 100 bine kadar olan sayıları toplayan fast function adındaki function'ım vardı. Güzel. Bu da tamamlandı. Kaç saniyede? Bakın 3 tane basamak 0, ondan sonra 6. Gördünüz mü? Burada 3 basamak. Yani bu daha hızlı bir işlem. Bu yavaş. Zaten function ismini o yüzden slow verdim. Bu hızlı. O yüzden buna fast ismini verdim. Hızlı demek. Faster daha hızlı demek. Bakın, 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 bakın. 1, 2, 3, 4, 0'dan sonra 4 basamağı 0. Ondan sonra 1 geliyor. Bakın o kadar hızlı çalıştı işlemcide. 0.0001 saniyede şu print'i ekrana yazdırmış oldu işlemci. Güzel. Yani gördüğünüz gibi her bir function'ın kaç saniyede olduğunu ama bunların hepsinin ortak yanına bakın. Dikkat ettiyseniz bir saniye bile sürmüyor dostlar. O kadar hızlı. Yani ben 1 milyona kadar olan sayıları toplamama rağmen bir saniye bile almadı. Ha, isterseniz şöyle de yapabilirdik. Mesela bakın 10 milyona bakabilirdik. Bakalım 10 milyonu ne kadarlık bir sürede çalıştırdı. Bakın ikinci basamak artık 0 değil. İkinci basamağa kadar indirdi. 0.06 saniyede. Peki 100 milyon olsaydı hemen 100 milyonluk bir sayıyı kontrol edin. 100 milyonluk bir sayı için bakın 0.6 saniye. 100 milyonluk bir veri dostlar. 100 milyon tane sayıyı topluyor. Toplaması 0.6 saniye sürüyor. Bu gerçekten inanılmaz güzel, inanılmaz hızlı bir süre aslında. Her neyse dostlar, burada amaç aslında bu derste decorator'ların yine mantığını ve niçin ihtiyaç duyduğumuz sorusuna cevap vermekti. Çünkü bakın Birçok, burada 100-200 tane function'ım olabilir. Bu function'ları tekrarlı kod yapısından kurtarıyorum ve aynı zamanda bu function'ların ortak olan komutları tekrar tekrar yazmasını engellediğim gibi derli toplu bir tane decorator üzerinden hepsini gönderip çalıştırıp geri sonuç alabiliyorum. Güzel, dinamik bir yapı kurmuş oluyoruz. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.